Kiracısıyla anlaşmazlık yaşadı.
Hediye git muhasebeciyle konuş. Bak bütün borcunu siliver, kapat.
Benim borcum yok.
Borcu yok mu? Tamam.
Ne borcusu? Kira veriyoruz her ay.
Kaç para verdin sen? Kaç para verdin? Söylesene.
Ne kadar sözleşme var öyle.
Genç kadını bastonuyla darp edip hakaretler savurdu.
Aldım sen. Aldım sen.
Şeyiniz var mı? Oturun.
Kadına şiddetin adresi Piri Mehmet Mahallesi.
Kapat.
Benim borcum yok.
Borcu yok mu? Tamam.
Ne borcusu? Kira veriyoruz her ay.
Kaç para verdin sen? Kaç para verdin? Söylesene.
Ne kadar sözleşme var öyle.
Isparta'da dükkan sahibi NT ile kiracısı FA arasında kira anlaşmazlığı nedeniyle tartışma çıktı. Kısa sürede tartışma büyüdü ve dükkan sahibi NT elindeki bastonla kiracısına saldırdı.
Aldım sen. Aldım sen.
Şeyiniz var mı? Oturun.
Kiracısına defalarca vuran dükkan sahibi genç kadına hakaretler de savurdu.
Aldım sen. Aldım sen.
Şeyiniz var mı? Oturun.
Darp edilen kiracı saldırı anını cep telefonu kamerasına kaydetti. Olayı gören çevredeki vatandaşlar genç kadının yardımına koştu ve kavgayı ayırdı.
Şeyiniz var mı? Oturun.
Kolundan yaralanan kiracı hastaneye giderek tedavi oldu ve dükkan sahibi NT'den şikayetçi olduğu öğrenildi.